Tayfur Kara birazdan karşımızda olacak. Hem saha tarama çalışmaları devam ediyor demiştim sayın seyirciler. Evet, bununla ilgili detayları alacağız. Tayfur, şimdi artçı sarsıntılar da devam ediyor. Saha tarama çalışmaları da devam ediyor. Oradaki vatandaşlar bu geceyi nasıl geçirecekler, bunu da merak ediyoruz. Tüm notları aktar lütfen.
Evet, sizin de ifade ettiğiniz gibi aslında oldukça sarsıcı bir depremle karşı karşıya kaldı Balıkesir'in Sındırgı ilçesi. Dün saatler 19.53'ü gösterdiğinde yaşanmıştı. Bu deprem yaklaşık 24 saat geçti depremin üzerinden. Şöyle bir genel bir toparlayacak olursak aslında o 24 saatlik süre zarfında neler yaşandı, ardından da son durumu sizlerle paylaşmış olalım istiyorum. Dün saatler 19.53'ü gösterdiğinde Balıkesir'in Sındırgı ilçesi merkez üssü olacak şekilde 6,1 büyüklüğünde bir depremle karşı karşıya kalındı. Aslında Türkiye'deki fay hatlarına bakıldığı zaman orta seviye bir deprem olarak nitelendiriyor bunu bilim insanları. Fakat bunun yıkıcı etkileri oldu Sındırgı ilçesinde. Örneğin şu anda ardımızda gördüğünüz alanda Sındırgı ilçesi merkezinde bulunan 3 katlı bir binanın enkazıyla karşı karşıya kalıyorsunuz. İşte bu enkazın altında kalmış 6 kişi vardı. Bunlardan ikisi kendi imkanlarıyla dışarı çıkmayı başarmış. 4 kişi ise ivedi şekilde bölgeye gelen AFAD ekiplerince kurtarılmıştı. O kurtarılan isimlerden birisi 81 yaşındaki bir vatandaş ne yazık ki kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak yaşamını yitirmişti. Aslında şunu ifade etmekte fayda var. Yayına başlarken söylemiş olduğunuz o kısım aslında oldukça değerli. Şunu söyleyelim, yaklaşık 45 dakika 1 saat önce derinliği 6 kilometre olarak ölçülen 3,6 büyüklüğünde bir sarsıntı daha yaşandı. Sındırgı merkez üssü olacak şekilde haliyle burada tedirgin bir hava olduğunu söylemek ne yazık ki halen mümkün. Şunu belirtelim ama özellikle Türkiye afet müdahale planı devreye alındı depremin ardından. Çünkü yalnızca Balıkesir'de değil İzmir, Manisa ve İstanbul'da da hissedilmiş bir depremden söz ediyoruz. Toplamda 17 bina yıkılmıştı. Bu binaların 12'si metruktu. 5'inde yalnızca yaşam vardı. Ardımızdaki binada da ne yazık ki hayatını kaybetmiş bir vatandaş bulunuyordu. Sağlık Bakanı Profesör Doktor Kemal Memişoğlu toplamda 29 kişinin yaralı olarak tedavi altına alındığı ifade etmişti. Bunlardan 19'u yapılan müdahalenin ardından taburcu edildi. 10 kişinin tedavisinin devam ettiği bilgisini bizlerle paylaştı. Çok şükür onların da sağlık durumlarının iyi olduğunu, herhangi bir hayati tehlikelerinin bulunmadığını söyleyelim. Tabii bir de aslında arama kurtarma faaliyetlerinin ardından artık daha ziyade gözler hasar tespit çalışmalarına çevrilmişti. Hemen bu kısma ilişkin de sizlere bilgi aktaralım. Murat Kurum, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum sosyal medya hesabından bugün yalnızca aslında acil olarak bakılması gereken binalara bakıldı. Bunu söyleyelim. Sındırgı ilçesinde hasar tespit çalışmaları önümüzdeki günlerde de devam edecek. Çünkü farklı köylere de yayılmış bir deprem hasarından söz ediyoruz. Şunu ifade edelim.
Murat Kurum şu ana kadar gelen ihbarlar neticesinde bir binanın yıkık, 13 binanın ağır hasarlı, 61 binanın da az hasarlı olduğunun tespit edildiğinin altını çizdi. Sındırgı ilçesinde bir son dakika olarak bunu da paylaşalım aslında. Kameraman arkadaşım Yetkin Torlak ile birlikte ilçe merkezinde dolaşırken birkaç binanın etrafının olay yeri bandıyla çevrildiğini, ekiplerin o bölgeye kesinlikle yaklaşılmaya müsaade edilmediğini, o binalar hakkında yıkım kararı verildiğini bizler de öğrenmiş olduk. O binaların da muhtemelen önümüzdeki günlerde yıkımı ve ardımızdaki gibi enkaz kaldırma çalışmalarının yapılacağı bilgisini aktaralım. Tabii bir yandan da aslında Ali Yerlikaya İçişleri Bakanı ekipler yıkılan evlerde numune alıyor. Yıkılan binalara ilişkin adli ve idari süreç devam ediyor demişti öğlen saatlerinde. Bizler de aslında gün içerisindeki yayınlarımızda bu binanın özellikle taşıyıcı kolon ve kirişlerinden karot örnekleri alındığı görüntüleri sizlere aktarmıştık. İşte bu soruşturma kapsamında Adalet Bakanı Yılmaz Tunç son açıklamayı gerçekleştirmiş oldu. Bunu ifade etmekte fayda görüyorum. Ardımızda bir kişinin hayatını kaybettiği, 5 kişinin yaralandığı 3 katlı binanın enkazı ile ilgili yürütülen soruşturma kapsamında Yılmaz Tunç yapılan inceleme sonucu bilirkişi heyetinin ön raporundaki tespitler doğrultusunda binanın inşaatını yapan müteahhit ve bina sahibinin taksirle ölüme ve yaralanmaya neden olma suçundan gözaltına alındığı bilgisini bizlerle paylaştı. Şu an için Sındırgı'da gerçekleşen deprem afetiyle ilgili iki şüphelinin gözaltına alındığı ve sorgularının devam ettiği bilgisini sizlere bu noktadan paylaşabiliriz. Hasar tespit çalışmaları ilçe genelinde devam ediyor. Evlerine özellikle Balıkesir'de olup da o gece Sındırgı'da olmayanlar tabii ki evlerine gelip baktıklarında karşılaştıkları hasarı 112 acil servis ekiplerine bildiriyor. AFAD personeli de gelerek bu bölgelerde incelemelerini sürdürüyor. Sındırgı'yı önümüzdeki günlerde umuyoruz daha büyük ve artçı depremlerde devam etmez ise hasar tespit çalışmalarının devam ettiği günler bekliyor. Yaraların sarılmasını umut ediyoruz diyelim ve bu noktadan sözü yeniden sizlere bırakalım.